Arkadaşlar merhaba. En son biten projemiz Seat Leon Dizel bir altı T D I aracımız için bir yayın başlattık. Arabamızda komple aero dönüşüm işlemleri ve egzoz sistemleri yaptık. Bahsedelim. Aero tamponumuzun montajı yapıldı. Şöyle gösterelim. Sedefli siyah renkte. Akrapovic karbon mavi renkteki yanık egzoz uçlarımızı uyguladık. Borularımızı ekonomi sınıfı yaptık. Sadece arka kısmına Y-pipe yaptık. Yani susturucunun olduğu yere flanş işlemi yapıldı. Buradan itibaren arka Y-pipe'ımızı yaptık. Egzoz uçlarımızı bağladık. Arabanın şuradan itibaren boruları kendi borularını kullandık. Yani burada maliyeti düşürmek için yaptığımız bir işlem. Bunu da soran müşterilerimiz oluyor. Onu da anlatalım istedik. Varex'imizin arka kısmına flanş kullandık sekiz milim. Ön kısmı direkt orijinal kendi orijinal kelepçesine gireceği şekilde işlem yapıldı. Downpipe'ımız var. Kat iptali. Çift kafa olarak çıkar bu arabalarda. Downpipe'ı yapıldı. Burada bir C iki yüz dizelimiz var. C altmış üç dönüşüm projemiz hala devam etmekteyiz. İndirebiliriz arabayı. Downpipe'ın şu anda montajı yapılmış. Downpipe'ı da şu şekilde bir malzemedir. C iki yüz dizellerde. Şu anda ekip çalışıyor. Bakalım bir ne yapıyorlar. Kahve molasında mıyız? Evet, şöyle bir gösterelim. Downpipe deyip geçiyorsunuz ama arkadaşlar gerçekten çok kolay olmuyor. Gördüğünüz gibi böyle. Parçaların tamamı kromdur. Hepsi el işçiliğiyle yapılmaktadır. Alt taraftaki turbonun giriş havşasından tutun, alt taraftaki kendi orijinal kelepçesine girişine kadar hepsi krom olarak yapılmıştır. Burada AdBlue girişlerinin olduğu kısımlara kadar yine aynı şekilde yan sensör parçaları krom. Bağlantı hortumlu girişleri hepsi tertemiz el işçiliğiyle yapılmıştır. Araba inerken boş durmayalım. Burada yine bir B M W'miz var. Egzoz sistemleri, jant, lastik, kaliper boyama, dolgu işlemleri. Şu anda jantlar sökülmüş. Jantlar kontrol edilecek. Eğer bir eğrilik varsa bunlar düzeltilecek. Akabinden boyanacak. Arabayı takarken de gun metal yapıyoruz değil mi?
Gun metal rengine.
Gun metal olarak boyanacak. Kaliper dolgu boya yapılıyor. Onunla ilgili de bir çekim yaparız. Arabamızda ön ek işlemleri görüldüğü üzere yapılmış. Kaputu kapatalım. Yan marşpiyel, yarasa ayna kapakları, arka kısma spoiler, spoiler üç parça, orta ve yan bıçaklar olarak üç parçadan oluşmaktadır. Şimdi ses dinletelim. Başlayalım. Sessiz moddayız. Sesli modda dışarıdayız. Dışarıdaki projelerimizden de bahsedeceğiz. Yine yolu kapatmışlar herhalde.
Yolun başından başlayalım. Geri gel, yolun başından başlayalım. Yine burada bir Golf'ümüz var. Orada bir Mercedes'imiz var.
Arkada da bir Mercedes'imiz var.
Evet. Burada da yine bekleyen bir S beş yüzümüz var. Gel geri. Yapıştır. Yani çok fazla basamıyoruz görüldüğü üzere. Yol müsait değil. Şöyle gidelim, bir de yanından geçelim. Evet. Yol çok müsait olmadığı için orada diğer arabamız var. Azerbaycan'dan gelen bir arabamız. Onu da gösterelim. Şurada yine bir Mercedes'imiz var. Azerbaycan'dan gelen. Orada da E dört yüzümüz var.
E dört yüz.
Tabii Bakü'de de bir şubemiz vardı bu arada. Emrah Bey'e selam olsun. Güzel bir proje oldu. Sahibine hayırlı uğurlu olsun. bir altı T D I Aero dönüşümlü. Leon merak eden müşterilerimiz için ses bu şekildedir. Zaten V A G grubu ortak motor olduğu için diğer bütün segmentlerde dinlendiği zaman bir altı T D I segmenti, Golf, Leon veya işte Skoda Superb'ler, farklı araçlar, bunların hepsinde aynı sesler çıkar Audi'lerde. Örnek olarak bu sesleri baz alabilirsiniz. Hoşça kalın.